Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi. Bunlar şu demek. Mensarun denildiğinde 3 tane kalıp var. Mensarun, mensarun, mensarun. Zaman, mekan ve mastar mimi. Bunların üç özelliği şu. Bir fiil yapıldıysa mutlaka bir zamandadır. Aynı zamanda o fiilin yapıldığı bir mekan vardır. Bir de bu fiilin yapıldığı için mekmak, mimli olarak mastar manası var. Bu üçü aynı zamanda ifade ediliyor. Onun için yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Mensarani, bu tesniye olduğunda ismi zaman, ismi mekan geliyor. Yardım edecek iki zaman, yardım edecek iki mekan, yardım etmek, iki kere yardım etmek. Bunun mastar olarak tesniyesi kullanılmadığını biliyoruz. Çoğulu menasiru, kırık çoğuldur. Yardım edecek çok zaman, yardım edecek çok mekan, çok yardım etmek. Bu şekilde bir manası var. Şimdi bir fiilin yapıldığında yapılacak alet varsa, fiili yapan bir alet varsa buna da minsarun deniliyor. Bu müteaddi fiillerden geliyor ve semaidir. Yani her fiilden gelmez. Bunu bilelim. Minsarun ismi alet, yardım edecek bir alet. Minsarani ismi alet, yardım edecek iki alet. Menasiru yardım edecek aletler, yani çoğul aletler, çok alet bu şekilde. Araplar bir şey yapıldığını ilk üç defasında isim, sayı kullanılmıyorlar, kalıp kullanıyorlar. Bunu bilelim. Bu nasraten kalıbı fiilin kaç kere yapıldığını gösteriyor. Nasraten mastar binen merre, bir kere yardım etmek. Nasratani iki kere yardım etmek. Nasaratun veyahut da nasratun olabilir. İkisi de kullanılıyor. Çok kere yardım etmek olduğunu bilelim. Tür bildiren yardımdır. Buna da nısraten kalıbı, fialeten kalıbı kullanıyor. Nısraten mastar bilen nevi, tür. Bir türlü yardım etmek. Nısratani iki türlü yardım etmek. Nısaratun veyahut da nısratun, satı cezimli de okuyabiliyorsun. Çok türlü yardım etmek, farklı farklı yardım etmek. Bu şöyle düşün, nakit olabilir, erzak olabilir, elbise olabilir, yakıt olabilir. Bu gibi şeyleri gösterir. Bir kişi sadece erzak yardım edebilir. Bu şekilde düşünün. Hepsini de yapan olabilir. Sadece kalıpları görün, ne manayı ifade ettiğini bilin. Şimdi azlık bildiren kalıptır. Nusayrun ismi tasgir. Az yardım edici bir er. Nusayrani az yardım edici iki kişi. Nusayrune az yardım edici erkekler, çoğul. Kadınlarına geçelim. Nusayratun az yardım edici bir kadın. Nusayratani az yardım edici iki kadın. Nusayratun az yardım edici kadınlar.
Mübalağa ismi fail nedir? Bir fiili az yapan nasırın kalıbını söylüyor. Aynı fiili çok yapıyorsa mübalağa ismi fail kullanılıyor. Bu müzekker için olan kalıplar nassarun, mübalağa ismi fail, çok yardım edici bir erkek. Nassarani, çok yardım edici iki erkek. Nassarune, çok yardım edici kadınlar. Aynı fiili çok yapmak. Şimdi kadın kalıbına geçelim. Bunlar da erkek kadın kullanıyor. Nassaratun, çok yardım edici bir kadın. Nassaratani, çok yardım edici iki kadın. Nassaratun, çok yardım edici kadınlar. İsmi tafdil ne demek? Aynı işi yapan iki kişiyi birbirleriyle kıyaslıyorsun. Zeyd Amr'dan daha fazla yardım etti. İkisi de yardım var fakat birisi diğerine fazla. Müzekker kalıpları ensaru, ismi tafdil, daha çok yardım edici bir erkek. Ensarani, daha çok yardım edici iki erkek. Ensarune, daha çok yardım edici erkekler, çoğul kurallı. Enasıru da daha çok yardım edici erkekler, ikisi de erkek. Sadece birisi müzekker musahhah kurallı çoğuldur. Enasıru ise kırık kuralsız cemi olduğunu, çoğul olduğunu bilelim. Aynı kalıbın kadın kalıbına geçiyoruz kadınlar için. Nusra, daha çok yardım edici bir kadın. Nusra yani daha çok yardım edici iki kadın. Nusrayatun, daha çok yardım edici kadınlar. Bu kurallı cemisidir. Cem müennes musahhah deniliyor. Kurallı çoğul. Nusraru ise bu da yine daha çok yardım edici kadınlar, sadece kalıp olarak cem müennes mükesser kırık çoğuldur, kuralsızdır. Kalıpları mutlaka ezberleyeceğiz. Bu şekilde bu kalıpları ezberleyelim, bu manaları kullanalım. Kur'an-ı Kerim'deki kalıplar önümüze gelecek zaten inşallah. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan Allah'a emanet ol. Selamun aleyküm.